Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Evet, Karadeniz devinde transfer anlamında moraller bozuk. Son dakika Saul Niguez'in anlamsızca Trabzonspor'u reddederek ve yalan bir bahane üreterek Brezilya ekibi Flamengo'ya gitmesi sonrası Trabzonspor artık bazı isimler için gaza basmış durumda. Tüm detayları sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Saul Niguez'le başlayalım. Evet, Bordo Mavililer yaklaşık bir aydır bu transferi bitirmeye çalışıyordu. 30 yaşındaki merkez orta sahayı çok istiyordu Karadeniz devi. Ancak dünkü videomda da söylediğim gibi, daha doğrusu short videomda Atatürk'ün de dediği gibi ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim. Sözünün ne kadar doğru olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Trabzonspor'la görüşen, Atletico Madrid'le sözleşmesini fesheden ve tamam gelirim dedikten sonra bu işte yok kişisel nedenlerle bir de utanmadan sosyal medyasından bir yalan paylaşımla işte ileride görüşmek üzere falan türünde bir saçmalıkla, daha doğrusu kendi çapınca bir tiyatro oynadı Saul Niguez. Tabii ki Trabzonspor bu isimle büyük kayıp yaşamış oldu. Ancak tabii ki bu olaylardan ders almak lazım. Hemen her takımımızın başına geliyor bu. Trabzonspor'un başına da Sadri Şener zamanında gelmişti, hatırlayalım. Bu tip olaylar oluyor ancak eğer bu şekilde davranacak bir futbolcunun gelmemesi belki de çok daha hayırlıdır. Evet, kaliteli bir futbolcuydu. Trabzonspor çok istiyordu ancak yeri doldurulamaz değil. Gelelim Trabzonspor'a bugün gelen yeni bir öneriye. Menajerler Bordo Mavili takımın kapısını çalarak Roma forması giyen Mısır asıllı İtalyan kanat oyuncusu Stephan El Shaarawy'yi Trabzonspor'a önerdi. 32 yaşında futbolcu ve 1.79 boyunda. El Shaarawy için menajerlerin talebi kulübe ulaşmış durumda. Artık bundan sonra teknik direktör Fatih Tekke'nin karar vereceğini belirtelim. 2021 yılından bu yana Roma'da forma giyiyor. El Shaarawy aslında iyi bir futbolcuydu. Milan, Monaco ve Genoa gibi takımlarda forma giymişti. Piyasa değeri 3,5 milyon euro. Serie A'da geçtiğimiz sezon 31 maça çıktı. 3 gol 5 asistlik bir performans gösterdi. Aslında Roma gibi bir takımda uzun yıllar oynamış olması ve her iki kanatta da başarılı bir şekilde görev yapabilmesi sebebiyle tercih edilebilir. Tabii ki Fatih Tekke'nin vereceği karara göre yönetim harekete geçecek ya da bu transferi görmemezlikten gelecek. Gelelim uzun zamandır gündemde olan Bouchouari'ye. Bordo Mavililer Saint-Etienne'de forma giyen merkez orta saha, aslında biraz daha 6 numara gibi oynayan Bouchouari için uzun zamandır uğraşıyor. Benjamin Bouchouari. Burada Saint-Etienne'in 5 milyon euroluk bir bonservis talebi vardı. Trabzonspor ilk teklifini 3 milyon euro olarak yapmıştı. Pazarlıkların devam ettiğini belirtelim. Bugün çıkan Fransız basındaki haberlerde Bouchouari transferinde Saint-Etienne'in indirime gittiği, Trabzonspor'un da 3 milyon euroluk bir ilk teklifini revize ederek biraz daha artırdığını öne süren haberler yapılmaya başladı. Fatih Tekke Bouchouari'yi çok istiyor. Evet, futbolcunun boyu 1.65. Normalde baktığımızda hani Süper Lig'deki fizikli mücadeleyi göz önüne aldığımızda mantıksız gibi gözüküyor. Ancak Fatih Tekke top bizde kalacak, tempo bizde olacak tanımının tam karşılığı olarak Bouchouari'yi gösteriyor. Sistemine uygun olduğunu söylüyor. Agresif futbol yapısıyla rakipleri bozan, isabetli paslarıyla takımı iyi arkadan oyun kurmayı başaran Bouchouari için Trabzonspor ısrarlı bir şekilde devam ediyor. Bu arada tabii Saint-Etienne taraftarı da Bouchouari'nin Trabzonspor'la transfer görüşmelerinin iyice somut hale gelmesi, ciddiyete binmesi üzerine birçok mesajlar paylaşmaya başladı. Bunlardan bir tanesi Bouchouari'ye Fransa'dan herhangi bir teklifin olmaması çok şaşırtıcı. Girona'nın çok uzun zamandır uğraştığı Bouchouari'yi Trabzonspor daha iyi bir teklifle renklerine bağlamak üzere şeklinde mesajlar paylaşılıyor. Saint-Etienne kulübü taraftarı bu şekilde Bouchouari ile ilgili görüşlerini bildiriyor. Bouchouari dediğimiz gibi Saint-Etienne 5 istese de Trabzonspor aslında 3 teklif etmişti. Fakat futbolcunun sözleşmesinin sadece bir yıl kalmış olması sebebiyle bedavaya gitmesini engellemek için Saint-Etienne indirime giderken Bordo Mavililer de biraz artırma gittiler. Burada bir transfer haberlerini bir ara verip yarınki maçın anonsunu yapalım. Trabzonspor yarın Persepolis'le oynayacak. Hatırlayalım, Trabzonspor ilk hazırlık maçını Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde Dinamo Tiflis'te yapmış ve berabere kalmıştı. Ardından iki hazırlık maçı daha oynandı. Önce Nahçıvan maçı 3-2 kaybedildi. Ardından galibiyet alınamadı ilk iki maçta. Daha sonra oynanan İsfahan maçı 4-0 gibi net bir skorla kazanılmıştı. Bu Trabzonspor için iyi bir moraldi aslında. Ve yarınki takımda Persepolis, yine ayın 26'sında da Ümraniye Spor'la bir maç daha yapılacağını, yine Erzurum kampındaki son maç olacağını hatırlatalım. Yarınki maçı da TRT Spor canlı olarak yayınlayacak. Karşılaşma 17'de.
Yine Nahçıvan maçı çok sert geçmişti. Onuachu'nun sakatlık durumu söz konusuydu. Sol ayak kemik bileğinde yoğun ödem tespit edilmişti. Nijeryalı ve kısmi yaralanma tespit edilmişti Nijeryalı forvette. 2.01 boyundaki golcü yarın koşulara başlayacak. İlk haftaya, ligin ilk haftasına yetiştirilmesini bekliyoruz Onuachu'nun. Gelelim Trabzonspor'un en büyük transfer operasyonlarından biri olan Puertas'e. Artık Puertas için hem Arabistan basını hem diğer kaynaklar bu işin nihayete ermek üzere olduğunu gösteriyor. Futbolcuyla ilgili şöyle bir bilgi vereyim. 10 numara pozisyonda oynuyor. Son derece yaratıcı, teknik bir isimden bahsediyoruz. Fakat aslında İspanyol bir futbolcu. İsviçre vatandaşı olmak üzere. Aslında olmuştu çoktan. Prosedür devam ediyor. İsviçreliler bu futbolcuyu vatandaş yaparak milli takımın beyni yapmayı planlıyor. Ancak bir ehliyetsiz araba kullanma durumu nedeniyle bu prosedürlerin sekteye uğradığını, biraz geciktiğini belirtebilirim. Ancak İsviçre vatandaşı olmak üzere Cameron Puertas. 1-1,5 aydır süren bu operasyonda Al-Qadsiah artık Puertas'ın yerine getireceği futbolcuları renklerine bağlamaya başladı. Sıra Ottavio'da. Aslında şunu söyleyelim. Kulübüyle 2029 yılına kadar sözleşmesi var 1.78 boyundaki futbolcunun ki Al-Qadsiah Belçika ekibi Giliso'dan almıştı bunu ve 15.5 milyon euro ödemişti ki o zaman Giliso'nun tarihin en pahalı ikinci transferi olmuştu. <clears throat> Şurada tabii ki etkili olan bu futbolcu Al-Qadsiah bu oyuncuyla devam etmek istemiyor. Dolayısıyla başka takımlarda devreye girmişti. Bunlardan bir tanesi de İspanyol ekibi Valencia'ydı. Ancak Valencia futbolcunun şartlarını sorduktan sonra geri adım attı. Bu transferden vazgeçti. Yani Trabzonspor Puertas'de artık tek kalmış gibi gözüküyor. Yüksek maliyete gelmedi. Burada tabii merkez orta saha oyuncusu Yuvarçı aldı Al-Qadsiah. Bizim beklediğimiz 10 numara anlaşılan Ottovia. Bu transferde de sona yakınlaştığını belirtiliyor. Al-Qadsiah'nın bu transferi yapmasından sonra zaten 10 numarada düşünmediği, önümüzdeki sezon planlamasında yer almayan Puertas'ı artık Trabzonspor'a vermekten başka herhangi bir yolu yokmuş gibi gözüküyor. Zaten kulüplerin teması uzun zamandır var. Her şey aslında ortada. Futbolcu Trabzonspor'dan haberdar. Şartlar öğrenildi, temaslar kuruldu. Fakat tabii ki boşluğu doldurmadan bu futbolcuyu elinden çıkartmak istemiyor Al-Qadsiah doğal olarak. Burada tabii Trabzonspor'un ilk etapta kiralama teklifi yapması, daha sonra sözleşmeye satın alma opsiyonunu koyması işleri biraz daha çetrefilli hale getirmişti. Ancak bu sorunların aşındığını, yavaş yavaş bu transferde mutlu sona yakınlaştığını belirtebiliriz. Aslında tam anlamıyla bir 10 numara, bir maestro Puertas. Fakat aynı zamanda hem 8 numarada hem de 6 numarada başarılı bir şekilde görev yapması, ayrıca de sol içte de oynayabilmesi sebebiyle tam bir İsviçre çakısı aslında Puertas. Önemli bir karakter. Niguez de çok önemliydi. Tabii ki Bordo Mavili Teknik Direktör Fatih Tekke'nin hedefi arkadan Niguez, hemen onun yanında Bouchouari ve hemen 10 numarada da Puertas'lı. Bu operasyonun ilk ayağı başarısız olmuş gibi gözüküyor. Niguez gitti çünkü. Tabii ki mutlaka bir tam 8 numara transferi yapacaktır Bordo Mavililer. Başkan Ertuğrul Doğan'ın özellikle Niguez'in hayal kırıklığı yaratmasının ardından taraftarın gönlünü almak için bir büyük takım refleksi yeniden göstererek iyi bir transfer, birkaç yıldız futbolcuyu alacağını söyleyebiliriz. Burada tabii Niguez işleri aksattı. Bu sır değil. Son anda giden uçağa binmemesi Trabzonspor'u tabii ki bir şaşırtmıştır. Fakat burada şunu söyleyelim. Puertas son derece kaliteli bir futbolcu. 26 yaşında, uzun yıllar Trabzonspor forması giyebilir. Fenerbahçe'nin 2 sene önce Giliso ile oynadığı maçlarda göze batmıştı. Ve o dönem Fenerbahçe'yi takibe almış ve ismi Fenerbahçe ile anılmaya başlamıştı. Son derece pahalı bir isimden bahsediyoruz. Ancak 15.5 milyon euroya Al-Qadsiah'ya gitmişti ki bu da Belçika ekibi için bir rekordu. Puertas ve Bouchouari artık Trabzonspor için vazgeçilmez ikili haline gelmiş durumda. Başkan Ertuğrul Doğan bu iki transfer için artık son sortileri yapmaya başladı. İki futbolcu bordo mavili formayı giymeye her geçen gün daha da yaklaşıyor. Şu anda hatta şu dakikalarda hiç olmadığı kadar daha da yakın. Bordo Maviler bu iki transferi kesinlikle bitirecek gibi gözüküyor. Gelen haberler o yönde. Tabii ki bu iki futbolcuyla bitecek mi? Bitmeyecek tabii ki. Fatih Tekke özellikle kalite istiyor. Yine stoperde hatırlayalım Rens'in 23 yaşındaki stoperi Christopher Woch için girişim yapılmış ancak genç futbolcu ikna edilememişti. Bu bekleyiş devam ediyor. Yine sol kanat için Jeremy Boga şu anda neredeyse teklif yapan yok. Hattını dahi soran yok diyelim. Şakayla karışık. Doğal olarak gidişat, bütün şartlar Trabzonspor'un lehine işliyormuş gibi gözüküyor. Nice takımının Boga'yı Trabzon'a vermekten başka bir şansı kalmayacakmış gibi. Çok yüksek bedeller istiyorlar tabii ki. 12-13 milyon eurolardan bahsediliyor. Trabzonspor'un bu tek Boga için 3 milyon euro kiralama, 6 milyon euro zorunlu satın alma maddesiyle teklif yaptığını hatırlayalım. Dolayısıyla dört koldan Operasyon devam ediyor. Burada bazı şanssızlıklar, yol kazaları Saul Niguez'de olduğu gibi yaşandı. Bu operasyon bir yönüyle işleri yavaşlattı, öbür yanıyla da hızlandırmış gibi gözüküyor. Trabzonspor bir an önce eksik bölgelerine takviye yaparak lige tam anlamıyla hazır girmeyi ve iyi mücadele etmeyi istiyor. Planlar, tüm planlar bu yönde. Tabii ki Fatih Tekke de zaman zaman yönetimi eleştirel yaklaşımlar gösteriyor. Maçlardan sonra kalitemiz biraz geciktik diyor. Transferlerde kalitemiz artmalı diyor. Ancak Saul Niguez'den sonra basının karşısına geçerek burada ne kendisinin ne de yönetimin herhangi bir suçunun olmadığını, bir şekilde bazı futbolcuların Trabzon'a gelmek istemediğini, Trabzon'u istemeyene de yine o Karadeniz ağzıyla bir cevap verdi. Herkes dalgasına baksın diyor. Doğru söylüyor aslında. O karakterdeki bir futbolcunun Trabzon'a gelip başarılı olma şansı zaten yoktu. Dolayısıyla ilk fırsatta kaçacaktı. Bunu Thomas Meunier'de gördük. Belçikalı sağ bek geldikten sonra kısa bir dönem ilk fırsatta ayrıldı. Orada da tabii sözleşmesinde ayrılma maddesi konulduğu için Trabzonspor'un eli kolu bağlı kaldı Thomas Meunier'de. Burada aynı hatalar yapılmayacak. Tabii ki iyi olmadı. Aslında Trabzonspor Saul Niguez, Puertas gibi isimlere yönelerek bir büyük takım refleksi göstermeye başladı. Kaliteli isimler alarak takımı da üst seviyeye çekmeye çaba gösteriyor. Her şey tabii ki paralel gitmek zorunda. Bir taraftan kadro planlaması, diğer taraftan mali yükümlülükler, bütçe dengesi, diğer taraftan da takımın kalitesinin arttırılması, yarışacak bir takım ortaya konması. İşler kolay değil, zor. Fakat çalışmalar devam ediyor. Yakın zamanda Trabzonspor için uçakların yine inmeye başlayacağını söyleyebiliriz. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. En önemlisi de düşüncelerinizi, görüşlerinizi lütfen yazın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar, iyi geceler.